Bugün sizlerle altın bir mortis yapıyoruz. Evet, bu haritadaki taktik kırmızı basarak direkt bir kutu alıyorsunuz. Sonra bak hemen geliyoruz böyle. 10 kişi var böyle. Gelip buraya sığınıyoruz. Daha yapacağımız başka bir şey yok. Ama bu bir bana geldiği için şöyle kırmızı basıp atlayabilirim. Çünkü o kadar tehlikeli değil. Bir tamam, Nani ile takımız. Ama çok güvenmeyin. Takım olun ama güvenmeyin. Niye ben bu kadar uzun bir pin bastıysam 2 saat çalda yerim beni. 2 hafta bir şey koyuyorum. Neyse. 4 kişi kaldığında direkt ölüyoruz arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır, please please. Please please. Please please kanka. Kanka hoppan gam gam style. Kanka hoppan gam gam style. Hayır ya. Çok kötü oldu bu ya. Keşke açmasaydım videoyu. Tekrar arkadaşlar bu arada kupa kasmak istiyorsanız çıkın gidin bu kanalda. Yani ben kupa videosu yapmıyorum şu an. Kupa da kasabilirsiniz bu taktikle ama kupa kaybederseniz de sinirlenmeyeceksiniz. Sinirlenmek yerine daha fazlasını istemeniz lazım. Ya hayır ya. Hayır ya. Dönme dönme. Arkadaşlar kanalıma da gidin bakın, yeni videom var. Shorts. Ayağımdaki sivilceyi patlatacağım. Ya hayır, bir tane yük çıkması gerekiyordu ya. Dünyanın en kötü yerinde kaldım şu an. Buradaki. Deminki pusmamıştır inşallah. Şöyle çıtırından gideyim. Çıtırından gidemiyorum, çıtırından. Çıtırından gidelim o zaman kardeşim. Burada bir serseri mortis var. Ama gelme kanka. Sen de takım var. Ben kaçayım şekilden şöyle bir. Şöyle bir atlayalım hemen. Arkadaşlar bu arada 2 saniye erken dolan dash'ten alacaksınız. Bu arada şu an full dash atarak oynayacağım. Harika. Kendimizi düzeltelim şöyle bir. Şöyle.
Neden bunu yaptığımın hiçbir farkında. Ve 4 savaşçı kaldı arkadaşlar. Şu an altın bir olacağım için Allah ne verdiyse yardırıyorum. Yardırmaya geldim kanka. Ve altın bir Mortis. Ve altın bir Mortis. Hayırlı uğurlu olsun bana. Altın bir Mortis. Şuradan bir ekran kaydı alalım. Ekran. Ekran, ekran anne. Hayır ya, şey yapamıyorum. Durun arkadaşlar, 2 dakika şunun telefonla fotoğrafını çekeceğim. 6 saatlik yayın izleyen ben. Şöyle fotoğrafını çekeceğim. Ve Mortis ustalık pinini almış bulunuyorum. Ve artık oyuna girdiğimde altın bir Mortis, yani Mortis ustası, hemen şuradan pinimizi takalım diyeceğim. Altın 3 olursak o inşallah. Hemen girelim bakalım. Ve Mortis pini hayırlı uğurlu olsun benim için. Mecha Mortis almayı düşünüyorum. Arkadaşlar çok iyi ya. Aa, arkadaşım var. Arkadaşım oyunda. Arkadaşlar ben bir deneyeyim. Şu an bir arkadaşımı arayacağım. Olabilirse onunla bir video çekeriz hemen. Hatta geldi. Arkadaşımı hemen bir arayayım telefonumda. Olursa onunla bir video çekelim. Şöyle. Ber. Tamam. Şöyle Brookhaven hikayelerini hatırlarsınız belki. Berat.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
<laughs> Bera'nın kontür bitti. <laughs> Hadi Bera hazır ver. Videodayım kanka. Adam çevrim dışı oldu. Neyse. Biz bir kupa kaybetmemek için Mega Kumbara'da oynayalım Mortis. Bakalım temizlik. Bunda Mortis oynayabileceğimi sanmıyorum. O yüzden size burada Tara Show yapacağım. Size Tara Show yapacağım. Yeni 11'ledim Tara'yı da. Burada Bo alırsa, Bo'nun aksesuarı yıldız gücü varsa takımda çok güzel olur diye düşünüyorum. Bo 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 bo. Boss yokmuş ki bu adamın. Ben burada Shelly'e çıkarmıştım arkadaşlar. Değil mi? Değil kanka. Yeni 11'ledim bu arada. Bunda. İnşallah Bo yoktur karşı takımda. Bakmadım. Tara varmış. Tara varmış.
Hem de akslı taraf. Aynen Kings. Tamam. Şu boşluğu doldursak keşke şuradan. Ya gelme gelme, neyine geliyorsun kanka? Oh böyle alırlar kimin yansıtırsın. Şu an hiç önemli değil çünkü eksi bile yemiyorum ben. Yani benim zaten kulüp jetonlarım bitse bizim Bera'nın hesabı falan. Bera alır yani, bizim kulüpte daha oynamamış çok kişi var, alırlar biletleriyle. Hop hop. Çok az kalmıştı ya. Arkadaşlar bu yıldız gücü çok işe yarıyor bu arada. Bu arada gelme. Bu arada gelme. Benim aday güçlü değilim. Benim. William Venom. William Venom. William Venom. Arkadaşlar çok iyi bir şekilde aldık. Kabul edelim. Videodayım. Bu arada. Son. Şöyle gönderelim. Altın bir mortis yaptım. Altın bir mortis yaptım. Oho, bu da savaş seçiyor. Aa, arıyor arkadaşlar. Alo Bera, videodayım şu an. Videodayım.
Efendim? Ha, tamam.
Videoda altın bir ustalık mortis yaptım şu an.
Ha. <clears throat> Benim yanımda mısın?
Senin yanında evet şu an benim Rockabilly Mortis'le. Hatta serseri Mortis olayım şuradan.
Tamam. Mikrofon açık mı peki?
Evet mikrofon açık, seni de duyuyor herkes.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar Brookhaven hikayelerinden hatırlarsınız belki.
Evet.
Bundan sonra isterseniz bir video çekebiliriz Bera'yla. Altın bir çok güzel duruyor arkadaşlar şurada ya. Şu cini de gümüş bir yapsam aslında. Ama çok uğraştırır <laughs> baya. Öyle böyle uğraştırmaz da ne. Ben Shelly'e mi çıkarmıştım hiperşarjı, onu unuttum arkadaşlar. Bakalım. Yo, ben kime çıkardım lan onu? Kolta mı? Hayır. E neye çıkardım lan ben? Bula mı? Hayır. Neyse. Bera gel o zaman bir savaş topu oynayalım.
En son.
Kupa kasalım azıcık.
Tamam.
Arkadaşlara da en iyi ikili girmeyi taktik veririz. Bu haritada. Bakalım. Burada Mortis girebilirsiniz ama ben <laughs> girmeyeceğim. Çünkü çok iyi oynayanlar girsin, ben o kadar iyi değilim. Charlie olabilir. Kimse de yoktur ama neredeyse. Çok az kişi de vardır. O yüzden burada Gray alabiliriz. Başka B alabiliriz.
Kamera
Ne?
Albayrası hiçbir şeyde, knockout'ta, savaş topunda hiçbir şeyde önermem. Çok kötü bir karakter Albay.
Kuyruğu <laughs> sallanıyor. Evet, ben şimdi burada Jessie alacağım. Bera bak sana her zaman söylüyorum. Artık sadece bir karakteri 11'lemeye çalış level'ını, tamam mı? Bir tanesini. Dynamike al. Veya yok, Dynamike alma ya. O şey. Amber al sen en iyisi.
Tamam öyle.
Sen Amber'la yaparken ben de Mike'la dondururum. Sen de oto basarsın, öldürürsün rakip. Tamam hadi girelim.
Ben bir de Mandy'yi
Hatta Duo açsana kanka.
Ne?
Çift hesaplaşma açsana duo.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada 3 tane zafer alırsa Mega Kumbara'da Mega Kumbaramız açılmış olacak. Bir gün 17 saatimiz var. Benim biletim kaç tane var? 9'da 3 yaparım ben bugün. Tamam hadi hazır ver Bera.
Hazırım. Arkadaşlar biz hep pusuyoruz, hiç saldırmıyoruz.
Ya ne alaka hocam. Arkadaşlar Bera Allah ne verdiyse yallah bismillah deyip adamlara giriyor. Ve ben onu tekrar doğdurmak zorunda kalıyorum. Şöyle yallah bismillah deyip adamlara giriyor. Mesela bir örnek. Hani ben şimdi bu Edgar'a ne yapayım? Yani ne yapabilirim? Hani Colt da geldi. Ben artık ne yapayım hocam? Yani 5. olduk Beran Allah diye saldırması yüzünden. Ve tabii ki ne oldu? Eksi kupa yedik. Oh yeah.
Ben Amber yerine Mandy alacağım.
Hadi. Hadi hadi. Onun yerine Cordelius al dedim sana. Bir sonraki Ocak 2024'te efsanevi olacak. Cordelius ve Surge efsanevi olacak arkadaşlar. Alabilirseniz alın o ikisini de. Ben de hesap max olduğu için zaten <laughs> gördüğünüz gibi 73'te 73.
Tamam. Hazır.
Arkadaşlar eskiden ben oyuna para yatırmadığım zamanlar da biz bir kere Bera'nın evine gitmiştik. Hatırlar mısın Bera bilmem. Bir savaş kutusu açmıştım ben sana. Demiştim. Sen de olur demiştin. Ve oradan sana ben Mortis çıkarmıştım. Hatırlıyor musun?
Evet. Orada adam bana 2 saat boyunca Mortis'in <laughs> özelliklerini anlattı.
Evet ve ben de o zamanlar Mortis yoktu ve ben o Mortis almak o kadar çok istiyordum ki. 3 ay sonra anca nasip oldu.
Bir keresinde bana Amber çıkmıştı, ondan sonra bu sinir olmuştu. Bu şu çocuk çok şanslı demişti.
Sus lan. Sus. <laughs> Sus lan. Sus sus. Sus lan. Lan ben uçuyorum. Bismillah. Şunu basayım da her koşulda. Birisi gelirse donduralım direkt. Arkadaşlar ben melek oldum. Ya hayır, ben niye iki tane aksesuarımı da boşuna attım? Vur vur vur. Vursana kanka, AFK niye bekliyorsun? Güzel. O içerisi çok karıştı. O yükler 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 yükler.
Hadi. Lan biz 3 tane takım kalana kadar böyle pusuda kaldık ya. Ne saçma bir şey.
Hadi hadi vur şunu, öldürelim. Şu Kordi'yi öldürelim. Anam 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 anam. Öldüm.
<laughs>
0 aldım, 0. 6 eksi yedim. Neyse arkadaşlar, şimdi size Baba Proluk nasıl olur gösteriyorum. Kesinlikle 12 rütbelik bir şey giymeyeceğim. Girmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi size
Kesinlikle böyle bir şey gibi.
Crow Baba Pro yapacağım. Crow Baba Pro başlıyoruz. Bera, ben bugün İzmir'deyim biliyor musun?
Annem söylemişti. Çocuk İzmir'e gidiyor haber demişti.
2 haftada 3 kere İzmir yapıp dünya rekoru. <laughs> Bera, biz ilk defa bir otele geldik. Şimdi söylesem acaba banlanır mıyım YouTube tarafından ismini? Yok ya, banlanmıyorduk.
Neyse, Taş Konak diye bir yere geldik biz. İzmir'de arkadaşlar. Ondan sonra buzdolapları hep boş olur normalde. Ama ilk defa bu yerde içine albeni koymuşlar, metro koymuşlar, metro çikolata olarak su koymuşlar, soda koymuşlar, Coca-Cola koymuşlar, meyve suyu koymuşlar, brownie koymuşlar,
Koymuşlar da koymuşlar. Bir tek bize koymamışlar kanka.
çerez bile koymuşlar yani, daha ne koysun adamlar. Burada kim var? Şeli var, kaç. Kaç Şeli var.
Maç. İşte şimdi her şeyimiz öldü.
İşte şimdi eşeğimiz öldü. Bu arada Bera, ben 55 abone olmuşum.
Evet.
Herkese teşekkürler buradan. Öpüyorum herkesi. Öperken öldüm ya. <laughs>
Öperken öldü. Ölüyordum.
Ya ben şimdi bir aksilik oldu. O şey top yamuktu. Sağa kaygandı.
<laughs> Neyse ya.
Ya şimdi top yamuktu.
Hayır hayır hayır.
Saha kaygandı. Arkadaşlar şimdi size Mortis Baba yapmayacağım.
Ben hızlı bir şey alacağım ki kolay. Ben hızlı bir şey alacağım ki kolay kaç.
Çık bakayım ondan, benim hem kostümüm hem de 10 seviyeyim.
Hadi be. Şuş lan.
<laughs> 7 seviye Max'le ne yapabileceksin?
Şuş lan.
<laughs> Kötü.
O zaman ben de kuyruğunu sallayan albay sanırım.
Ya Allah aşkına bu kuyruk sallama detayını neden yaptınız Allah aşkına?
Sanki göçtü.
Sus sus sus. Vallahi telif yeriz ha.
Gerçekten.
Gerçekten ne kadar biliyor, telifin ne demek olduğunu bilmiyor Berat. <laughs>
Gerçekten.
Açıkla lan, telif ne demek?
Geber!
Lan kaç kaç, ben vuruyorum da benim hasarım yüksek diye sen 7 seviyeyle 11 seviye Piper'a vurmayı mı düşünüyorsun?
Sus lan! Kes lan!
Daha yıldız gücü yok çocuğun. <laughs>
Küçücük canım kaldı.
Küçücük.
Ben çok sert vuruyorum değil mi kanka? Ben en iyi işe yarıyorum. Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Kanka şunu bir öldürsek. Ana ne oldu lan? <laughs>
Lan <laughs> biz takım olduk.
Biz birinci olduk. O nasıl oldu?
Nasıl oldu ama?
Arkadaşlar toplam 2 kill almışız ve 2 kill birinci olduk. Aga tincere tenyim benim.
Biz ne? Ama biz o Piper'ı öldürürken daha iki kişi falan mı?
Tövbe estağfirullah. Şimdi size RT show yapacağım. RT. RT. Aga kendini biliyorum benim. Arkadaşlar 100.000 abonede yüzümü gösteriyorum. Evet. Hatta bir abonede yüzümü.
Sen 100.000 abone olacağım da. Oh.
Sen. <laughs> Hayallerim var cümle alçaktan. <laughs> Ne diyorum oğlum ben? Ya, hayallerim var cümle alsaktan. <laughs> Lan 1200 canı kaldı. Birisi de demiyor ki ben şuna vurayım da öldüreyim. Nyah nyah nyah. Lan 300 canı var adamın, hala ölmedi ya. <laughs> Kanka alabileceğim mi onu?
Sen git Allah'ım. Senin ultinde kafan kopuyor. Beni çok korkutuyor orada.
<laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah. Gel. <laughs>
Ay adam öldürdü kardeşim. Hem de 15 yüklü. Lan ben ölüyorum. Lan öldüm ben. <laughs>
Ya bilerek öldü adam.
Kaç kaç öldüm ben.
Adam bilerek öldü.
Kaç kaç kaç. Oraya niye zıplıyor? <laughs>
Lan gebereceğim.
3 2 1.
Gebereceğim, gebereceğim. Gebereceğim. Neden yanımda olmuyorsun?
Şiş. Arkadaşlar şimdi o ölse bile kendimi savunabileceğim bir karakter aldım. <laughs> Ya 7 seviye giriyor adam bana.
Ya bir şey olmaz. 7 seviyede kaybedecek değiliz ya.
<laughs> Görürsün görürsün sen. Lan herkes 10 seviye 11 seviye, ben dahil, ben de 10 seviyeyim. Sen kaybı ben gidiyorum. <laughs> Benim de kuyruğum salleniyormuş.
Biraz.
<laughs> Doesn't she me? Do you eat chicken after cake?
Oo,
Aynen kanka. <laughs>
Aynen.
Ula hayat.
Arkadan Squeak geliyor. Arkadan Squeak geliyor. Kaçın kanka.
Kaç kanka amına.
Kaç kanka.
Kaç kanka ama.
Ama vera dokuz. Oo.
<laughs> Arkadaşlar 2013'teki YouTuber'ların hali olur gibi. Ama mesela dosya yol dişin solun çık. Arkadaşlar bakın suyla ne kadar hızlı koşuyorum. Arkadaşlar bakın ateş ettim. Arkadaşlar bakın ultim doldu.
Kaç.
Lan adam gözümün önünde.
Anladık, anladık.
Adam gözümün önünde kayboldu. Hani bu yaptığın ayıp değil ne senin ya.
Ya bana neden ateş ediyor? Geliyor adam.
Gelme.
Aa.
Gelme.
Ne yapsak?
Gel kanka bir çay içelim. Ne yapabiliriz oyunda yani? Gel ben şuradan sana bir kahve yapayım şöyle.
Aa, oyuna çay içme eklemişler.
Dur içinden dur. Bismillah o ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. <laughs> Ne oldu? Benim tablet kaçtı da.
Kaybettik. İkinci olduk kanka.
Bana kanka manka deme, bulayım seni. Arkadaşlar şimdi size Gold Baba Pro yapacağım.
Lan. Bir saniye.
Ne lan? Ne?
Bir saniye.
Ne oldu?
Çok önemli bir şey unuttum.
Ne?
Çok önemli bir şey unuttum.
Neyi unuttun?
Neyi biliyor musun?
Neyi?
Ocağın altını artık unuttum.
Kanka sen 11 yaşındasın, onun farkına var ya. Allah aşkına bununla mı gireceğim? <laughs>
Evet gideceğim, beğenemedim mi?
Beğenemedim. Dur sen bununla giriyorsan kesin yeniliriz. Benim kendi temkime almam lazım.
Ya sen neden en son karakteri almıyorsun Allah rızası için?
<laughs> Çünkü 18 rütbe. <laughs> Görev gelmeden önce kastım o 15 savaş kazan görevini nasıl bitireceğim onu da bilmiyorum. Aşını, aşını, aşını düşman karşı olsun bombe.
Bak baktın.
Gel gel yanımda dur.
Boş.
Yanımda durunca ultim doluyor.
Bana bak zarar bile vermiyor ya.
Kanka yanımda durur musun? Ultim doluyor yanımda durunca. Heh dur azıcık ultim dolsun şöyle.
Var ya beni harcıyor bu adam, harcıyor.
Tamam şimdi defol gitsin, <laughs> istemiyorum seni. Çık git lan.
Bu yüzden olunca hemen defola git ya.
Kanka ben şimdi bak.
Sen bizim
Ben ulti açıp gireceğim sonra Allah ne verdiyse.
bir saniye kuramadım.
Allah bismillah. Try to <laughs> adamların içine giren min karizma beraber. Kanka.
Ya adam zehirli gazın içine giriyor. Üstünde zehir var, hala zehirli gazın içine girmeye çalışıyor.
Bir dakika, bundan sonra benim işimi sağlama almam lazım.
Hani daha demin 18 rütbeydi. Rütbesini düşüremez.
Allah aşkına adam gide gide seviyeleri düşürüyor. Demin 7 idi, şimdi 6 oldu.
<laughs> Bana ne kalmış?
Ben de 4 seviye gaz oynayayım o zaman. Lan ekran kaydına girmemişim. Bera.
Ne?
Kayda girmeyi unutmuşum. Jaha yaptım. Ya sen niye ne ara öldün ya?
<laughs> Sen ekran kaydına girmedim şakasını yaptığından beri.
<laughs> Enerji. Enerji diye diye hapse girdi. Kanka özür dilerim. Bizim üstümüze niye hayvan gibi koşuyorsun? <laughs> Böyle geliyor. Ran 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 ran. Heh. Cordelius kankam sağ olsun onu arka odalara gönderip öldürdü.
Kime
<laughs> Mini. He, artık yanımıza geleni direkt dondurabileyim.
Neden?
<laughs>
O zaman senin de kaplumbağa neden?
Ne alaka hocam? O zaman senin bir kaplumbağa dedin. Vuy. Kaçıyor düşman. Aşağına bombe. Adam modemi söktü götür.
Bombe!
Oh yeah. Oley. Bismillah.
Kaç lan kaç!
<laughs>
Ya adam kendini